Bizde de kalp var İsmail amca.
Hadi be abi, keyfimize limon sıkma İsmail amca.
İyi tamam. Yapalım bir ovardalık.
Heh, şöyle.
Hah, turp gibisin turp, 100 yıl yaşarsın be.
Kaç zamandır çay içmiyordum. Hasret kaldım vallahi. Oğlum.
Efendim abi.
Getir oradan açık bir keyif çayı.
Hemen abi.
Of, çok yorulmuşum ya.
Ben de. Çalışırken anlamıyorsun da iş bittikten sonra çok belli ediyor kendini yorgunluk.
Hazırız değil mi? Çıkarız şimdi.
Hı hı, hazırım. Aa, Gamzeciğim, senin mavi kolyeni takabilir miyim?
Komodinin çekmecesinde canım. Kutuda.
Tamam.
Aa! Dur.
Ha?
Bu kutu değil. Bunda. Al bak.
Aa, ne oluyor kızım ya? Tamam bunda.
Bunda. Ne bileyim ya. Heyecanlandım birden. Yorgunluk falan.
İsmail amca, sen anlat bakalım. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Bursa'da yaşıyorum ben. Yumurtacılık yapıyorum orada. Sizlerden büyük bir kızım bir oğlum var. Köye kardeşimi görmeye gidiyorum.
Tek başınıza mı gidiyorsunuz?
Öyle icap ediyor.
Her yıl gider misiniz?
30 yıldır ilk defa gidiyorum.
Yok artık.
Hadi be, nasıl 30 ya?
Nasıl yani?
Ya 30 yıl. İnsan bir çırpıda söyleyiveriyor ama ne kadar uzun bir süre değil mi?
Neden İsmail amca? Niye 30 yıldır hiç gitmedin?
Biz iki kardeşiz. Rahmetli babam öldüğü zaman benimle kardeşim Hasan'a biraz toprak bıraktı. Kardeşimle anlaşamadık. O başka mahsul ekmek istedi, ben başka. O direndikçe ben de direndim. Sonunda çok büyük bir kavga ettik köyün meydanında. İki karış toprak için yedik birbirimizi. O gün bir daha yüzüne bakmamaya yemin ettim. Ne ölüme ne dirime dedim. Eşyalarımı toplayıp köyden ayrıldım. Tam 30 sene olmuş işte.
Hiç görüşmediniz mi?
Ne o beni aradı ne de ben onu. Akrabalarımız bizi barıştırmak için ne emekler harcadılar ama köprüde karşılaşmış iki keçi misali geri adım atmadık ikimiz de. Şimdi onu görmeye gidiyorum. Kendi adıma özür dilemeye. İncir çekirdeğini doldurmayacak bir sebepten birbirimizden ayrı geçirdik onca yıl. Yazık. Nice arkadaşlarım dostlarım oldu ama hiçbiri kardeşimin hasretini gidermedi. Onun yerini tutmadı.
Artık bir ayağımız çukurda. Kimseye küs olarak gitmek istemiyorum öteki tarafa. Kimseyi dargın bırakmak istemiyorum arkamda. Gidiyorum ama bakalım kardeşim yüzüme bakacak mı?
Üzülme be İsmail amca. Bence o da senin gibi düşünüyordur. O da kim bilir kaç defa niyetlenmiştir seni görmeye. Ben eminim seni görünce boynuna sarılacak. Kesin.
İnşallah.
İnşallah.
Biliyorum şimdi siz nasihat işitmekten pek haz etmezsiniz ama yine de söyleyeceğim. Siz siz olun. Kardeşinizle bir gün bile küsmeyin. Ona sırtınızı çevirmeyin. Meselelerinizi tatlılıkla, güzellikle halledin. Sonra gibi çok pişman olursunuz. Çektiğiniz vicdan azabı peşinizi bırakır. Sizin de kafanızı şişirdim çocuklar.
Estağfurullah İsmail amca, olur mu öyle şey?
Estağfurullah İsmail amca.
Çayları içelim de yola koyulalım.
Yastık mı lan bu? Kalk.
Ne var lan, 2-3 saat idare etsen ne olur ya?
Yastığı geçtin, otel muamelesi yapıyorsun be.
İyi be iyi. Üf.
Öf.
Üf.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Oktay, hala çalışıyor musun?
Bu gece buradayız.
Hadi ya.
Siz gidin kumsala, keyfinize bakın. Yarın bir şeyler yaparız.
Peki. Ha, bu arada bulabildiniz mi mutfak faresini?
Henüz değil. Hadi meşgul etmeyin beni.
Tamam.
Su ısmarlayayım kızlar.
Teşekkürler.
Hala sen bize dava mı açtın? Birlikte halledelim dedim olmadı.
Ece arıyor.
Ece mi?
Evet.
Niye seni arıyor lan bu saatte?
Bilmem.
Aç da sor o zaman.
Haber Ali?
İyidir. Memo ile televizyon izliyorduk. Memo'yu vereyim mi?
Hayır canım, ne alakası var? Seni aradığıma göre seninle konuşmak istiyorum.
Peki konuş bakalım.
Ali.
Evet.
Yarın vaktin var mı?
Neye vaktin var mı?
Kardeşime doğum günü için bir takım elbise almak istiyorum da.
Evet.
Benimle elbise seçmeye gelir misin?
Sen kardeşini götürsen de giyeceği elbiseyi kendisi seçse daha mantıklı olmaz mı?
Olmaz. Hediyenin sürpriz olmasını istiyorum.
Pekala. Memo'nun bu konuda sana seve seve yardımcı olacağından eminim.
Ne yazık ki Memo bu konuda bana yardımcı olamaz Ali.
Anlamadım. Nedenmiş o? Memo kumaştan çok iyi anlar.
Kardeşimin bedeni tıpkı senin ölçülerinde.
Elbiseyi senin üzerinde görerek seçeceğim.
Bana bir dakika izin verebilir misin?
Tabii.
Duydun mu?
Duydum.
Ne diyorsun?
Git abicim, yardım et kıza, ne var bunda düşünecek?
İstersen gitmeyebilirim.
Saçmalama Ali, ne alakası var ya? Kız sadece yardım istiyor abi senden.
İyi. Tamam Ece. Yarın geliyorum. Telefonlaşırız, olur mu?
Teşekkürler Ali. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal. Yarın buluşuyoruz.
Güzel güzel. Ben içerideyim. Yatayım biraz ya.
Meyve yemeyecek misin?
Yok.
Geçmiş biraz.
Senin uykun geldi herhalde, gel yer değişelim. Tamam, direksiyona ben geçeyim. Abi.
Geldik mi? Niye durduk lan?
Ne oluyor? Uf.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok oğlum, bir şey yok. İsmail dayının uykusu geldi, yer değiştireceğiz.
Öf.
Direksiyona ben geçiyorum.
Arkada yayık ayranı gibi zaten sallana sallana uyuyamadık ya. Rıza.
Ha.
Lan geceyi burada mı geçirsek? Sabaha devam ederiz.
Vallahi bana uyar oğlum. Ben de yorgunum zaten.
Hadi uyuyalım o zaman.
Yalnız birimiz nöbet tutsun. Ne olur ne olmaz.
Tamam ben tutarım, hadi uyuyun ya.
Aslanım, Koçum.
Uf ya.
İyi geceler İsmail amca.
Oğlum İsmail dayı çoktan gitti lan. Baksana uykusu da çok ağır ha.
Ya tamam yatınızı barın abicim, hadi ya öf.
da canım.
Ne haber anneciğim?
İyiyiz yavrum. Teyzenle çay içiyoruz balkonda. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çalışıyoruz işte. Teyzeme de çok selam.
Onun da sana çok selamı var.
Sağ olsun.
Bir yaramazlık yok değil mi kız?
Ne gibi anneciğim?
Ne bileyim, iyi davranıyorlar mı size? Memnun musunuz işinizden?
Memnunuz anneciğim. Buradaki herkes iyi. İşimiz de rahat. Sen hiç merak etme.
Aman iyi kızım. Ben sesini duymak için aramıştım. Hadi meşgul etmeyeyim seni. Yarın konuşuruz yine.
Tamam anne. Hadi iyi geceler.
Selam söyle.
Sanem'in de selamı var.
Aleyküm selam kızım. İyi geceler.
Senden korkulur vallahi.
Sen niye korkuyorsun canım? Gamze korksun. Eğer tahmin ettiğim gibiyse, orada Oktay'la beraberse yaktım çırasını.
Bence boşu boşuna gidiyorsun ablacığım.
Göreceğiz bakalım. Hadi ben bineyim artık.
Tamam. Hadi iyi yolculuklar. Varınca bir alo deyiver. Annen hiç sorun çıkarmıyor, ne güzel.
Evet çok güzel. İnşallah her şey böyle devam eder.
Aklına kötü şeyler getirme. Oktay'ın burada olmadığına inandı ve seni gönderdi. Olumlu düşün.
Şu an Oktay'ın mesaisinin bitmesinden başka bir şey düşünmüyorum.
Sabaha kadar burada oturmayacağız değil mi? Bari bana acı.
Şu mekanda bir kez daha aşık oldum Oktay'a. Bakarsın bir gün buralara müşteri olarak gelip tatil yaparız.
Belki ben de o zaman otel müdüresi olurum.
Şu yaşadığımız korkunç felaketlerden sonra tek bir şey istiyorum. Bu yas hiç bitmesin. Annem de böyle anlayışlı olsun.
İnşallah.
Hadi.
Thank you. Have a nice day.
Thank you to you. Thank you.
Gamze, ne haber?
İyi aşkım, senden.
Neyin var senin?
Bilmiyorum. Dün gece kumsalda fazla oturduk. Üşüttüm herhalde.
Sana sıcak bir şeyler getirmemi ister misin?
Canımsın ya. Çok iyi olur. Bunu check-out işlemini yaptım.
Tamam.
Gamze!